Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz soracak <laughs> olursanız vallahi biz bugün birazcık Melih'le yorulduk.
Evet.
O da bizim suçumuz. Aç karnına dolaşmaya gidersen birazcık yorgun geldik.
Evet, öyle olur.
Aynen, yapacak bir şey yok. Olsun bakalım. Hemen bugün Melih'imin çarşılarda bir işi vardı. Telefon lazımmış. Telefon almaya gitti.
Evet.
Anne sen de gel, değişiklik olsun dedi. Tabii ben durur muyum hemen?
Biraz gezdik işte.
Aynen. Bir aldık telefonumuzu, hemen bir Türk marketine girdik orada. Heh. Anneciğim arkaya koyuver şöyle. Onları da buzdolabına koy. Aferin benim kızıma. İşte bugün. Bizde doğallık böyle. Videonun içinde gelirler <laughs> değil mi anne?
Evet.
Heh, koy hadi, akşama içeriz. Hemen şöyle peynir aldım. Bizde peynir çok tüketiliyor. Özellikle Ramazan'da peynirli şeyler yaptığım için fırına sürmeye.
Evet.
Şöyle bir tane de gavda aldım rendelenecek. Ondan sonra şöyle hemen biber aldım. Evde bulunsun biberim diye.
Evet.
Şöyle bolca bugün çorbalık aldım. Şöyle çorbalıklarımız var. Genelde normal böyle işte şehriye çorbasıymış, mercimekmiş, onları da yapıyorum ama arada değişiklik olsun diye bugün hazır da aldım.
İşkembe çorbası var, mantar çorbası var.
Şöyle patlıcanları aldım inşallah. Patlıcanın kilosu bir euroydu. Biz normalde çok patlıcan tüketen bir aile değiliz. Aslında ben seviyorum ama karnıyarık falan yaptığımda çocuklar içini yiyor, patlıcanını atıyor.
Dışını yemiyorum ben.
Dışını yemiyorlar.
Sevmiyorum.
Bakalım. Aldım yine de olmazsa türlü falan bir şey yaparım diye. Şöyle hemen bir tane marul aldım salatada kullanmaya.
Evet.
Marulumuz. Allah'ım. Salatalık aldım. İnşallah salatalıklar iyi. O da bak daha söylemeden kendilerini yerlere attılar. Tövbe estağfurullah. Salatalıklar da böyle şeye sarılmış. Lezzeti nasıl bilmiyorum.
Folye.
İnşallah iyidir. Pek fazla emin olmadığım için az aldım. Hemen böyle dört tane aldım. Şöyle salatalık aldım. Şöyle kenara kaldırıverelim. Ondan sonra bir de bir şey bir şey yaptım böyle, fark ettim kendimde de. Dışarıya aç karnına gittiniz mi her şeyi gözünüz şey yapıyor. Şunu da alsam yenir mi, bunu da alsam yenir mi? Aslında yemeyeceğiniz şeyleri falan aç karnı olduğu için alıyorsunuz.
Evet.
Şöyle helva gördüm. Normalde helva da şey yapmıyoruz ama yine de ben helva aldım. <laughs> Evde dursun diye. Ondan sonra şöyle salam aldım. Bazen sahur vaktinde iyi oluyor ekmeğin üzerine koymaya.
Ben yemiyorum.
Meleğim yemez salamları falan, o hiç şey yapmaz.
Evet.
Şöyle hemen mantar çorbası aldım. Bakalım bugün ben şey yapmayı düşünüyorum. Mantar çorbası yapmayı düşünüyorum.
Bakalım beğeneceğim ben.
Beğenirsin bak sen bir kere dene. Kesin beğenirsin.
Tamam bakacağım.
Böyle şimdi karşıdan yemem diyorum da beğenirsin. Tekrardan şöyle mercimek aldım evde bulunsun diye. Bunlar da şu an hiç şey yapmadım ya. Fiyatları bir elli dokuz muydu? bir altmış dokuz mu?
Bir, hiç, hiç bakmadım fiyatına ben.
Aynen ben de fazla dikkat edemedim. Bugün bir de çok kalabaydı.
Evet.
Tekrardan şöyle bir tane daha yeşil mercimek aldım. Şöyle sosis aldım. Mini sosislerden. Fulya Funda genelde bunu seviyorlar böyle. Şöyle sosis. Bir de Yaşarmış.
Evet. <laughs>
<laughs> Bir tane böyle şeye yeni gelmiş galiba. Bu ürünler biliyorsunuz yeni çıktı mı? Ya da daha önce alan oldum bilmiyorum da ben ilk defa aldım. Şöyle bir tane Yaşar beyaz peyniri aldık. Bunun da market fiyatı indirime girmiş markette. İşte sucuklar vardı. Biz sucuk var diye almadık. Birkaç daha ürün vardı. dört yetmiş dokuz mu? Öyle bir şeydi galiba.
Öyle bir şeydi galiba, evet.
Denemek için bir tane bundan aldım böyle. Bu şekilde yani. Bu bizim böyle alışveriş diyemem dedim. Canım sıkılınca hemen böyle girip bir şeyler lazım diye aldım.
Evet.
Şimdi ne oldu annem? Ben bunları eşyalarımızı yerleştireyim. Ondan sonra yemek yapmakla devam ederiz.
Evet.
Hier gibt es auch Dings noch. Die Flüssigkeit, die ähm, unsere Papa hatte. Äh, Sonnenöl, Grillanzünder flüssig für zwei Euro neunundsiebzig. Das packst du drauf und dann geht die Scheiße mit Finger.
Şunlar tekrardan gelmiş şöyle dört euroya.
Und Papa das letzte Kohle und
Bayağı da ağır. Bakalım ne? Pasta şeyi ama küçük annem onlar ya. Ağır değil mi bayağı bir?
İdare eder.
Evet şöyle beş euroya almış. Siz neler aldınız? Doldurdunuz galiba değil mi?
Evet.
Hadi gel çekil bakalım önümden. Gel annem hadi. Çek şeyimizi.
Oruç. Oruç tutuyorum ya, boğazım kuruduğu için çok konuşamıyorum.
Çok konuşma boğazın kuruduysa annem. Fulya mum annem o.
Zaten. Ana ne ağırmış bu ya.
Hmm, mumlardan.
Ne ağır.
Annem onu biliyor mu?
Bu ne?
Diyelim ki bahçeye maydanoz ektin. Buna maydanoz yazacaksın. Böyle koyacaksın. Güzel fikir değil mi?
Evet.
Belli olsun neye ne ektin diye.
Alalım mı? otuz sekiz tane ucuz bence.
otuz iki centmiş. Şunlardan da fıs fıs hep aldım. Şey oldu.
Kırıldı.
Uçları kırıldı aynen. Bunlar işe yaramaz. Çiçek saksıları, artık bahçe şeyleri çıktı.
Du kannst ja irgendwas schreiben.
Gel bakalım. Evet, hemen şöyle tavalarımı çıkardım. Köftelerimi kızartacağım. Hemen aklıma bir şey gelmişken sizlere göstereyim. Tavayı niye gösteriyorum? Biliyorsunuz ben bu tavalarımı Teddy'den almıştım. Tanesi beş euroya indirimde. E, fiyatları on üç euro falandı. beş euro inince bayağı bir almıştım. O zaman bana iki kişi yazmış ki işte paranıza yazık etmişsiniz. Onlar zaten çöp. Benim komşu aldı. İlk gün daha çöpe attı demişti.
Yani ben bunları kaç defa kullandığımı hatırlamıyorum. Hatta bunu Melih'in böyle bakın çatalla tereyağlı yumurtayı çok seviyor, yemiş. Böyle de ağır bir şey. Yani hiç de çöp olmadı. Demek ki böyle şeyler arkadaşlar biraz da şans işi. Bir sürü para yatırırsınız, iyi çıkmaz. Ama bakın indirimde aldığım beş euro tava hem ağır hem de çok da kaliteli çıktı. Yani ne demişler? Pek de böyle şeylere kulak asmayacaksınız. İçinize siniyorsa alın derim her zaman.
Açamadım anne.
Açıldı açıldı. Düşünüyorum iki tane mi yapsam bir tane mi diye de.
İftara son bir saat ne kaldı? Sonra
Bir saat on dakika falan var işte.
orucumuzu açacağız.
Fırınımızı açtık. Şöyle soslarımızı yapalım da. Fulya!
Fulya hadi.
Gel annem pirinç getir hadi. Gel. Şimdi şöyle kremamızı koyalım.
Efendim anne.
Gel annem hadi pirinç al gel pirinç.
Ne?
Pirinç bidonunda pirinci al da gel, tamam mı?
Köfte pilav yapacağız.
Hadi annem. Eğer bidon boş mu bak şeyse beş kiloluk açılmadık da. Pirinci al da gel, olur mu? Deponun ışıklarını kapat yine açık bırakma annem. Hoppala bir ıslak bez alalım elimizi silelim şöyle.
Bunu bugün yatırım aldık değil mi bunu?
Hmm. Üstümüzde bunu güzelce karıştıracağız. Köftelerimizi zaten ağzını sarmıştım, şöyle kızarttım. Onların çok fazla kızarmasına gerek yok. Böyle alt üst yaptığınız mı tekrar fırına gireceği için. Şimdi bunu güzelce sosun üzerine dökeceğim. Fırına vereceğiz. Ondan sonra fırından çıkmaya yakın üzerine bolca kaşar peyniri. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor.
Kusura bakmayın teyzem, çok konuşamıyorum. Oruç tuttuğum için konuştuğum zaman boğazım kuruyor, su içmek zorundayım. İçemediğim için de e, konuşmuyorum çok.
Aha, geliyor pirinççi.
Aha pirinççi geliyor.
Pirinççi güzeli geliyor pirinççi. Bakalım. İyi neyse.
Yeter mi?
İki buçuk şey varsa biz öyle yapıyoruz ama bakacağız bakalım, olmazsa.
Yetmezse getiririm.
Açılmadık aşağıda var ya on tane şey, on kiloluk pirinç. İki paket var daha pirincimiz de yetmezse getiririz. Tamam mı Fulya? Şimdi hemen pirincimizi ısıtarız. Pidemizi yap, şey pide diyorum. Pilavımızı da yaparız. Bunu da fırına sürelim. Birazdan abimler şeyi pideciye gidecekler.
Anne sonra aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi anne?
Eğer şimdi bu köfteler bitmezse akşam sahurda yersek köfteyi. Ee, o zaman sabah susar mıyız?
Tabii susarsın.
Ha, o zaman yemeyelim.
Susarsın anne.
Susatır.
Bu arada ne yaşımdan dolayı mı ne? E, büyüyünce insana daha çok oruç tutması belirli bir yaştan sonra daha kolay oluyor. Eskiden daha küçük olduğum için tutamıyordum. Şimdi kolay tutması.
Evet. Büyüdükçe tutuyor zaten. Ha. Şöyle güzelce sosunu her şeyin içine koyduk. Bunu fırına vereceğim. Ondan sonra güzelce pişsin, fırından çıkmaya yakında üzerine kaşar koyacağız. Batma ya, her yer batma, dur.
Düşüp duruyorsun.
<laughs>
Hı. Aa battı. Aha.
Olsun, ben şimdi temizlerim artık, önemli değil. Bunu fırına gönderelim bundan. Hemen ben şey yapayım. Diğer yemeğimize geçeyim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Görüşürüz az sonra.
Evet arkadaşlar, Ramazan'ın ikinci gününde mutfağa girmiş bulunmaktayız. Hemen şöyle kolları sıvadım. Erkenden yemeklerimi yapacağım. Şöyle erken diyorsam bir on on beş dakika kalsın, acele acele olmasın diye. Şöyle hemen bugün bizim ana yemeğimizde fırında köfte olacak. Şöyle köftelerimi hazırladım. Bunlar böyle büyük gibi görünebilir ama şimdi tavada bunları hafiften kızartacağım. Biraz küçülüyorlar o zaman. Daha sonra hafif kızarttıktan sonra içerisine ister böyle et şeyi gösteriyor ondan olsun, patates olsun, yani bu sos fark etmiyor. Hangi sos olursa olsun. Bizim evde bundan varmış. Bunları sütle şöyle kremayla güzelce karıştıracağım. Hafif kızaran köftelerin üzerine dökeceğim. Fırına vereceğim onları. Daha sonra fırından çıkmaya yakın bol kaşar peyniri. Çok güzel bir lezzet oluyor. Yani sadece böyle sıcak pideyle bile yiyebilirsiniz yani. Bu şekilde şimdi bunları yapmaya başlayalım bakalım. Evet hemen ay şöyle pilavımızı da tam iyi geldi saatine göre şöyle yaptım. Pilavımız demlensin artık. Fırında yemeğimiz pişmek üzere. Üzerinde kapattım yanmasın diye. Hatta şöyle göstereyim. Buhar olmaz inşallah. Oldu bile buhar fırıyam. <laughs> Şöyle hemen kağıt koydum yanmasın diye. Çok güzel oldu. Şöyle kapatıver annem fırınımızı da. Kızlarım da burada masa hazırlıyor. Ya Rabbim. Biri yemek yapıyor, biri masa hazırlıyor, biri bir şeyler yapıyor değil mi? Böyle böyle işler kolaylaşıyor. Annem şimdi şey ekmek pidelerden keseceğiz. Çocuklarımızı falan koyalım. Minnoşum, minnoşum. Koy benim kızlarıma da hadi. Siz hazırlayın. Fundam şurada. Bir saniye.
Ich mach das mal yapalım.
Oğlanları pide almaya gönderdim.
Dört tane kocaman kitap.
Dört tane pide getirmişler gelmişler. Ya Rabbim. <laughs> Tekrar tekrar yollamasın diye galiba. Şuna bak, hem bir de büyük. Annem tamam annem tıkanma.
Hepsini çıkarmamız lazım değil mi?
Kızım. Koy üstünü ört. Galiba bunlar var ya bizi bir daha göndermesin diye yapmışlar.
Evet. Bayağı da,
Dört tane.
Koktu anne.
bayağı da bir kalın.
Evet.
Bekaray hemen açıkmış. Şöyle şey yap da şunu bezi örtüver üzerine.
Bir tanesi iki euro.
Vur deyince öldür anlamına <laughs> getiriyorlar. İki günlük bir de getirmişler eve.
Evet.
Neyse artık. Olmazsa gece de yeriz.
Evet, sahurda falan da yiyorum.
Olmazsa yarın çorbaya doğrarız.
Evet.